Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir salı gününe uyandık ve BİM Aktüel'de çok güzel ürünler var. Hemen sizlerle şimdi BİM'e gideceğiz ve bu ürünlerden bizim için kalanlarını alacağız. E, katalogda belli başlı istediğim ürünler vardı. Umarım hepsini bulabilirim. Ama bulamasam da sizin için kalan ürünleri çekeceğim. Fiyat olarak ve görsel olarak, boyut olarak sizlere fikir olsun diye. Hadi şimdi BİM'e gidip istediğimiz ürünleri alıp gelelim.
Diyorum işte bak
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben kahvemi aldım geldim. Şimdi almış olduğum ürünlere hep birlikte bakalım. Şöyle fişimi yanıma alıyorum ama <laughs> çok küçük bir fiş. <laughs> Çünkü almak istediğim birçok ürün kalmamış. O yüzden yani bulabildiklerimi aldım. İlk sıradaki ürünümle başlıyorum. Bu Nivgen'in miseler suyu. dört yüz milimlik bir ürün. Fiyatı da yirmi dört elli şeklinde. Bu ürünü daha önce kullanmadım ama denemek istiyorum. Denedikten sonra yorumlarımı da sizlerle paylaşabilirim.
Ve sonraki ürünüm e, bu Kiva markasının, yanlış okumuyorsam böyle okunduğunu düşünüyorum. E, kağıt yüz maskesini aldım. Şu şekilde kedi figürlü. E, bu hafta BİM'de zaten tema kedi figürüydü arkadaşlar. E, kolajen amino asit içerdiği ve tüm ciltler için uygun olan figürlü bir maske olduğu yazıyor. E, bunu bugün kullanmayacağım sizlerle çünkü e, <laughs> bir tatile çıkma planı içerisindeyim. O zaman kullanacağım. Eğer o vlogu sizlerle paylaşabilirsem, yani çekmeye imkanım olursa o videoda bu maskeyi açıp birlikte kullanabiliriz. Maskenin de fiyatı dokuz yetmiş beş ve <laughs> az olduğu için son ürünüm arkadaşlar. Ee, bu Golden Rose'un iki yüz altı numaralı bu simli olan ojesini aldım. Fiyatı da on iki elli bunun. Ama bunu sizlerle birlikte sürmek istiyorum. Hemen bir birlikte bakalım. Wow. Yani ışıltısı <laughs> çok güzel. Harika. Ben çok beğendim. Şu şekilde. Umarım net gözüküyordur. Diğer parmağımı da süreyim. Şöyle bir iki kat süreceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi kendi <laughs> almış olduğum az sayıda ürünün bittiğine göre defterimi alıyorum. Ve, e, bazı ürünler var. Onları şu an ben alamadım ama bir arkadaşım benim için alacak. Onlar da benim çok almak istediğim ve araştırmalarım sonucunda alınabilecek kalitede ürünler olduğu için bunları da sizlerle paylaşmak istedim. E, şuraya fotoğraflarını koyacağım zaten. Golden Rose markasının Waterproof maskarası geliyordu. yirmi dokuz elliye. Bu ürünü alabilirsiniz. Kıvırmada çok etkili ve tek tek ayırma özelliği gerçekten harika. Kullanıcı yorumları da gayet başarılıydı. Bu ürüne bakabilirsiniz. Ve Golden Rose'un lip glossları geliyordu. Yani zaten BİM'e gelen Golden Rose lip glossları genelde çok güzel oluyor. Bu lip glosslar da gayet güzel. Bunlar da yirmi dört elli idi. Ben aşırı simli olanını alıyorum. Diğer ikisi birbirine çok yakın. Sadece birinde hafif bir yansımalı simlilik var. Yine Nature Love'ın peluş saç bandı var. Bu ürünü almıyorum ama sizler için Tekrardan söylemek istedim. Ben e, bir benzerini daha önceden aldığım için şu an tekrarını almak istemedim. on dokuz elliye geliyor bu ürün. Kullanım açısından çok güzel. Kafayı çok sıkmıyor. Makyaj yaparken veya saçınız önünüze gelmesin diye ev içinde kullanılabilecek kalitede güzel bir ürün. Zaten Naturelove'ın ürünleri genelde gayet güzel ve kullanışlı oluyor. Yine tekrar e, Naturelove'ın kirpik kıvırıcısı geliyor. yirmi iki elli fiyatı. E, bu ürün şekil olarak çok güzel. Pati figürleri var hatta tutma yerlerinde. Yorumlarda bazı kesim çok beğenirken bazı kesimde e, hatalı geldiğini yazmış. Ama siz alırken dikkat edin. Uç kısmı eğik olan ürünü almayın. Düz olan ürünü alırsanız performans olarak memnun kalacağınızı düşünüyorum. Yine Naturelove'ın Alliance'ı var yirmi iki elliye. Bu üç ürünü de Naturelove ürünlerini videomun en başında sizler için çekmiştim. Belki almak isteyen, fikir olarak görmek isteyen olur diye. Ee, normal makyajınızı yaparken veyahut video çekiyorsanız video çekerken makyaj videolarında kullanabileceğiniz kalitede güzel tatlı bir ürün. Zaten kedi figürü de burada da mevcut. Benim bugünkü <laughs> aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Çok az oldu ama umarım sizlere faydalı olabilecek ürünlerden bahsetmişimdir veya videomda görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım işinize yarar bir ürünü sizlerle burada paylaşabilmişimdir. Ee, siz de bir marketlerden istediğiniz ürünü gidip alabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İstediğiniz herhangi bir içerik fikri olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizler için kesinlikle çekmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.